Herkese merhaba. Gün içerisinde beyninizin vücudunuzun toplam enerjisinin yaklaşık %20'sini tükettiğini biliyor muydunuz? Üstelik insan beyninin kapasitesi internet üzerindeki her şeyi depolamaya bile yetebilir. Ancak her gün yepyeni bilgiler öğrenmemize rağmen bizler beynimizin sadece belli bir bölümünü kullanıyoruz. Bugünkü videomuzda da sizler için ufkunuzu genişletecek ve dünyaya farklı bir açıdan bakmanızı sağlayacak ilginç şeylerden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Origami robot. 2015 yılında Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nden bir grup araştırmacı Origami Robot isimli bu son keşiflerini kamuoyuna duyurdular. Bu küçük cihaz katlanıp açılabiliyor, koşabiliyor, yüzebiliyor, basit tüm hareketleri yapabiliyor ve basit matematiksel şeyleri yapabiliyor. Öyle ki bu robotun gelecekte medikal operasyonlarda da kullanılabileceği düşünülüyor. Bir sonraki yılsa bilim insanları bu cihazın bir başka gelişmiş versiyonunu tanıttılar. Bu yeni origami robot kurutulmuş domuz bağırsakları kullanılarak yapılmıştı ve midenin içerisinde kendi başına birleşebiliyordu. Origami robot manyetik alan sayesinde kontrol ediliyordu ve bu sayede insan vücuduna yabancı objelerin direkt olarak oradan çıkarılmasına olanak sağlıyor ve biyopsi yapabiliyordu. Origami robot esnekliğinin yanı sıra organlar içerisinde ayrışabilecek şekilde tasarlandı. Yemek borusu ve mide arasında uzun süre kaldıklarında insan vücuduna zarar verebilecek olan lityum pilleri de temizlemeye yarayan origami robot, mide öz suyu sayesinde kolayca çözünebiliyordu. Evet, doğru duydunuz, lityum piller. Böyle kazalar oldukça sık gerçekleşiyor. Öyle ki sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde bile bir yılda 3500 kişi lityum pil şikayetiyle hastaneye başvurdu. Solucan kertenkele. Pek çok insana göre solucanlar çok da iç açıcı canlılar değildirler. Bir de bu canlıların gözleri ve bir burunları olduğunu hayal edin. Herhalde bu görmek isteyeceğiniz bir şey değildir. Ancak bu ne yazık ki hayal ürünü değil. Böyle canlılar gerçekten de dünyamızda yaşıyorlar. Şu an tam olarak toprak solucanlarına benzeyen kertenkelelerden bahsediyoruz. Bu sürüngenler genellikle Güneydoğu Asya ve Meksika'da yaşıyorlar. Solucan kertenkelelerin bacakları ve kulakları bulunmuyor. Bütün zamanlarını toprağa kazarak ve akşamları sürünerek geçiriyorlar. Bu sıra dışı sürüngenler genellikle büyük taş ve kayaların altına gizleniyorlar. Ancak bu hayvanlar üzerinde bilim insanları tarafından henüz geniş çaplı bir araştırma gerçekleştirilmedi. Yine de karıncalar ve termitler gibi küçük böceklerle beslendikleri biliniyor. Gökkuşağı balina. Birkaç yıl kadar önce Kaliforniya'nın Newport sahilinde sıra dışı bazı video görüntüleri kaydedildi. Bu görüntülerde devasa bir balinanın sırtından gökkuşağı renklerinde rengarenk sular fışkırttığı görülüyor. İnternet kullanıcıları bu videoyu gördüklerinde adeta gözlerine inanamadılar. Daha sonra ise bu deniz memelisinin böyle bir özelliğe sahip olmadığı ortaya çıktı. Peki bu olay nasıl gerçekleşti? Balina nefes aldığı sırada püskürttüğü suyun içinden geçen güneş ışınları ortaya bir gökkuşağı çıkmasına neden oldu. Alında biz beyaz görsek de güneş ışınları geniş bir renk spektrumundan meydana gelir.
Işık ışınlarının su damlaları içinden geçerken kırılmasıyla ve yansımasıyla bu 7 renkli güzel görüntü oluşur. Hidrofil. Bu görmüş olduğunuz tasarım aslında geçtiğimiz yüzyılda mühendisler tarafından sualtı kanatçıkları olarak sunulmuştu. Şimdilerde bu cihaz pek çok su sporunda kullanılmaya devam ediyor. Sörf, yelken sörfü ve yatçılıkta sıklıkla tercih ediliyor. Cihazın oldukça uzun bir omurgası bulunuyor. Bu omurga kanatlarla birlikte özel gövdeye yerleştiriliyor. Burada kullanılan kanatlar bir uçağınkini andırıyor. Gerçekten de bunlar kanat ve tek farkları su altında kullanım için tasarlanmış olmaları. Geçtiğimiz yüzyılın ortalarında bu cihaz, su kayağı, katamaran ve yatlar gibi pek çok deniz taşımacılığı sisteminde kullanıldı. Ancak bu sistem pek tutmadı. Çünkü paslanmaz çelikten oluşturulmuş yapı oldukça ağırdı ve bu nedenle kontrolü de epeyce zordu. Şimdi görmüş olduğunuz hidrofil tasarım sayesinde pek çok deniz aracının kullanımı da daha kolay hale geldi. Günümüzde sörfçüler sayesinde pek çok yerde bu hidrofilleri görebilmek mümkün. Gördüğünüz gibi hidrofilleri sörf tahtalarına yerleştirmişler. Sonuçlarsa gerçekten inanılmaz. Hidrofiller sayesinde su üzerinde inanılmaz hızlara ulaşabilirsiniz. Sörfçüler hidrofiller sayesinde kendilerini adeta uçuyormuş gibi hissettiklerini ve bu cihazdan öyle kolay bir şekilde vazgeçemeyeceklerini söylüyorlar. Ispanak yaprakları. Sadece hayvanlar damarlara sahip değiller. Bir ağacın yapraklarına veya bitkilere yakından bakarsanız, üzerlerinde suyun taşınmasına yardımcı olan damar benzeri yapılar olduğunu görebilirsiniz. Massachusetts'teki Worcester Politeknik Enstitüsü'nden bilim insanları beraber oldukları bir öğle yemeği sırasında bu konu üzerinde bir tartışma yürüttüler. Sonrasında neler olduğuna muhtemelen inanamayacaksınız. Ameliyatlarda bazen çalışan kalp kasına ihtiyaç duyulur. Bu noktada ya bir donörden alınması ya da ayrı bir yerde büyütülmesi gerekir. Genellikle organ nakli esnasında zaman kısıtlıdır. Bugünün teknolojisinde bile mikroskobik damarların ve hücrelerin yetiştirilmesi oldukça karmaşık bir süreç olduğundan operasyonu zora sokabilir. Peki ya sıradan ıspanak yaprakları bunu nasıl başarabiliyor? Aslında cevap oldukça basit. Uzun yıllardır doktorlar bu yapraklar üzerinde detaylı araştırmalar yapıyorlar. Öncelikle yapraklardaki selüloz lifi hariç her şey ayrılıyor ve biyolojik olarak uyumlu olup olmadığı kontrol ediliyor. Bu selüloz lifi hayvanların vücuduna enjekte edildiğinde ise çok hızlı bir şekilde hücrelerinin büyüdüğü gözlemleniyor. Aynı şey işte tam olarak ıspanak yapraklarında da gerçekleşiyor. Bilim insanları aynı enjeksiyon işleminin insan kalbine de uygulanabileceğini ve bu sayede belki de organ nakli konusunda yeni bir çağ açılabileceğini iddia ediyorlar.
İnsan kalbi. Kalbiniz ne renktir? Muhtemelen kırmızı cevabını vermişsinizdir. Aslında bu doğru cevap. Bilim insanları ise yakın zamanda bu konu hakkında ilginç bir deney yapmaya karar verdiler. Kalbin içerisindeki tüm kanı boşaltan doktorlar organ nakli için bir sistem oluşturdular. Bu sistemde vücudumuzun en önemli kası olan kalbimiz, kan ve miyoglobin olmadan bembeyaz görünüyordu. Demek oluyor ki bağ dokunun ana rengi kan pompalamadan önce aslında beyazdı. Araştırmalar sonucunda domuz kalbinin de beyaz olduğu ortaya çıktı. Dumanlı elektrikli süpürge. Hepinizin bildiği gibi şimdilerde soluduğumuz hava yüzlerce yıl öncesi kadar temiz değil. Öyle ki sadece Çin'de her gün yaklaşık 4000 insan kötü hava koşulları nedeniyle hayatını kaybediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise her 10 kişiden 4'ü hava kirliliği olan yerlerde yaşıyor. Bu durumu kökten çözmemiz imkansız gibi görünüyor. Peki ama bununla nasıl mücadele edebiliriz? Hollandalı tasarımcı Don Rosagart hava kirliliğine savaş açan bir sistem geliştirdi. Bu aslında bir elektrostatik elektrikli süpürge ve havadaki kirliliğe yol açan partiküllerin hepsinin temizlenmesine olanak sağlıyor. Agard bu tasarımı geliştirmeye Çin'deki Beijing ekolojik felaketini kendi gözleriyle gördükten sonra karar verdi. Bu 7 metrelik hava arındırma sistemi bakır tele sarılmış bobinlerden meydana geliyor. Belli güç ve frekanstaki elektrik bu teller üzerinden geçiriliyor ve bu da havadaki duman partiküllerini kendine çekmesine olanak sağlıyor. Bu sayede havadaki tüm zararlı maddeler arındırılmış oluyor. Sadece bir saate bu cihaz 1400 wattlık enerji kullanarak 30 metreküplük havayı tertemiz bir hale getirebiliyor. Havadan arındırılan duman partikülleri direkt olarak imha ediliyor ya da Agard'ın da gösterdiği gibi mücevher aksesuarı olarak da kullanılabiliyorlar. Musluktan şarap. Bir sabah dişlerini fırçalamak için banyoya giden vatandaş çeşmeden şarap aktığını gördü. Tabii ki bu durum ilahi güçler sayesinde gerçekleşmedi. Bu durumun oluşmasının sebebi yerel bir şaraphaneydi. Şaraphanenin borularındaki bir arıza sonucu şarap içme suyu şebekesine sızmıştı. Yerel otoriteler problemi çabucak çözdü. Ancak bazı vatandaşlar bu durumdan oldukça hoşnuttu ve evlerindeki tüm boş şişeleri şarapla doldurdular. Kötü Sanat Müzesi. Sanatla uğraşan her kişinin eserlerini müzelerde sergileyebilme veya dünyadaki herkes tarafından tanınma şansı olmuyor. Bu her sanatçının aslında hayalini kurduğu bir şeydir. Massachusetts'teki galeri sahipleri ise bu soruna bir çözüm oluşturabilmek adına böyle bir yol keşfettiler ve sadece kötü sanat eserlerinin sergilendiği bu müzeyi kurdular. Bu müze Boston'ın kenar mahallelerinden birinde bir sinemanın bodrum katında yer alıyor. Müze civarda yaşayan sanatçılardan da kötü sanat eserlerini kabul ediyor. Şimdilerde Kötü Sanat Müzesi'nde 500'ü aşkın eser sergileniyor.
Sloganı ise göz ardı edilemeyecek kadar kötü sanat eserleri. Kötü eserlerin seçilebilmesi içinse birkaç kritere uymaları gerekiyor. Eserler oradan buradan toplanıyor ama bunun yanında sanatçılar veya kötü eser bulanlar eser bağışlayabiliyor. Tek şartsa eserin gerçekten kötü görünmesi oluyor. Müze için gönderilen bazı eserler yeterince kötü olmadığı için veya sırf komik olsun diye yapılanlar kabul edilmiyor. Müzenin kuruluş amacı ise bir sanatçının eserleri ne kadar kötü olursa olsun sergileyecek bir alan bulabilmesini sağlamak.